Arkadaşlar, bugün sizlerle Türkiye'de kapatılan Discord ve Roblox'a nasıl basitçe girebileceğinizi göstereceğim. Zaten direkt Discord indirili, nasıl indireceğini de göstereceğim. İlk önce yani ben indirdiğim için bu videoyu uygularsanız direkt altınıza olur yani. İlk önce 1.1.warp uygulamasını indirip açıyorsunuz ve direkt VPN açıyorsunuz. Ve ardından Chrome açıp oradan Aptoide yazılıp Aptoide tabi Aptoide yazıp buraya tıklıyorsunuz ve ardından alttan böyle indir çıkıyor. Aynen bak buraya, şuraya basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra bu Aptoide inecek ve bunu açıyorsunuz uygulamayı. Uygulamayı açtıktan sonra istediğiniz, yani Türkiye'de saklanan iki uygulama ya Roblox, bekle yazayım. Roblox. <laughs> Roblox'u istediğiniz zaman indirin veya orada güvenlidir. Yeter ki VPN'iniz açık olması lazım veya Discord indirin. Ben de Discord yüklü. Yani sunucuya katılabilirsiniz Pint Panda TV'ye. Öyle işte gidiyor. Direkt öyle açılabilirsiniz. Beni de arkadaş ekleyebilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun. Pint Panda'nın da sunucusuna gelmeyi unutmayınız. Böyle Discord ve Roblox'a giremeyenler için güzel bir video oldu. Hatta şu an şey de insin, Roblox insin, onu da açayım bir. Sizin için olsun işte. Size önem veriyorum. Ama tabii videoyu böyle beleş değil. Abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen yalvarırım. Yalvarıyorum size. Oyuncular da gelecek. Böyle de başka videolar da gelecek. Mesela nerede Roblox? Roblox indi. Açacaksın bunu. İndiriliyor. Yükleye basacaksın. Yükleye basacaksın alttan da. Yükleniyor. Haberiniz olsun, ayarlardan da bu uygulamayı indirim vesaire şeylerini açmayı da unutmayınız. Açalım diyelim. Ve Roblox açılıyor. Bunu eğer yaparsanız Spotify'ını de karşınıza Roblox ve Discord. Hadi kendinize iyi bakın. İyi sabahlar dilerim.